iki bin bir model Hyundai Accent Admira aracımıza dokuz inç ekran boyutunda dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafızalı tablet ekran uygulamamızı gerçekleştirdik. Ekranımızda YouTube ve Netflix gibi uygulamalar kurulu gelmektedir. Cihazımız geri vites kamerasını desteklemektedir. Google Play'den istediğimiz uygulamayı indirip CarPlay ve Android Auto gibi özellikleri de cihazımız desteklemektedir. Müşterimize hayırlı olsun, sağlıklı günlerde kullanmasını dileriz.
¿Dónde está la fiesta?